Konteyner içinden herkese günaydın arkadaşlar. Bugün dokuzu beş geçe, birazdan yani dokuzu beş geçe ilk seferimizi yapalım. Cinli mağarayı bir sabah gözüyle görelim, hem de yolu öğrenmiş olalım akşama daha kolay girmek için. Onun için arkadaşlar biraz birikelim. Duyuruyu yapayım. Ondan sonra hazırlık yapayım. Çıkın gideyim şeye. Öyle yani. Bugün o inli ve cinli mağara serüvenimiz bitecek arkadaşlar. Ne zamandır gidemiyorduk. Yani gideceğiz gideceğiz deyip gidemedik. Bugün güzel bir yayın yapmayı düşünüyorum oradan. Mağaranın hikayesini anlatacağım size oradan. İçeriden belki anlatırım. Karanlık olabilir belki. Çünkü hava kapalı burada. O yüzden belki şey yapabiliriz yani. Bir tane fenerim var ama bakalım fener iş, iş görecek mi yani. Onun için arkadaşlar bekleyelim bakalım, biraz birikmeye çalışalım. Takipçilerimiz ne zaman gelecekse o zaman başlayacağız. Saat dokuz beş geçe de Cinli mağaraya girmek üzere buradan çıkış yapacağım. beş metre falan ya şuradan şurası hemen çıkarım zaten de ama yerini bulmak mümkün mü bilmiyorum yani. Bir kere bulduk orayı. Şimdi nasıl bulacağız? Sizlerle birlikte bulacağım orayı. Canlı yayında yapacağım. Giderken canlı yayın yaparak gideceğim yani. Sabah bir kere giriş yapayım. Yolu tamamen öğreneyim. Akşamleyin de saat yine dokuzu beş geçe gene giriş yapacağım o mağaraya ama bakacağız, içeride bir şey olduğunu düşünmüyorum yani. Yabani hayvan yoksa sıkıntı yok. Bir tane yarasa görmüştüm geçen gittiğimde. Ama kafamda belirleydim şeyleri yani. Yolu çiziktim koordinat olarak şu an. Aklımda yani oraya gidebilirim. Onun için dedim yani herkese de bir duyuru yapayım. Sabahki çünkü şey olacak, daha güzel olacak yani. Neden? Çünkü e, hava aydınlık olduğu için çekim yapmam kolay olacak yani. Çekim kolay olacak. Akşam da yani korkumdan değil, akşam da giderim yani. <laughs> Akşam da giderim ben oraya. Sadece şey için gitmedim yani. Dün hava karanlık olduğundan dolayı düşüp öleceğiz yani. Bir mağara göstererek diyeceğiz, bu kere düşüp öleceğiz. <laughs> Depremde ölmedim. Burada mı düşüp de ölüp şimdi? Ayıp değil mi bana? O zaman ayıp, ayıp olur bana.
Onun için arkadaşlar saat dokuzu beş geçe şey yapacağım. Mağarayı tekrar ziyaret edeceğim. Sabah yani bir, bir saat falan sonra başlayacağım. Canlı yayını size birlikte yapacağım. Çekerek gideceğim yani oraya kadar. Biraz zorlu bir yol olacak ama çünkü ormanın içinden geçeceğim yani. Ormanlık gibi böyle çalı çırpının içinden geçip gideceğim yani. Hava da biraz sert bugün burada. O da olsun. Sert olsun havaya. <laughs> Gene gideceğiz. Güzel bir, aslında ben şeyi seviyorum ya, böyle arkeolojik yerleri gezmeyi falan. Daha önce çok yere gittim yani. Öyle mağara falan gezmişliğim var. Onun için bir tane daha mağara var normalde. O biraz uzak. Onu da daha yerini keşfedemedim. Köyde kimse yok ki kime sorayım yani. Köyde kimse yok yani. Beş hanelik bir köy. Hepsi zaten kayıp. Kimin eli kimin cebinde kayıp yani herkes. Onun için birazdan işte çıkacağım. Öbürkü mağarayı da bulabilsem onun hikayesi daha güzel. Onun hikayesi daha güzel. Bir de bulunduğumuz yer, benim o bulduğum mağara eski Ermeni mezarlıklarıyla iç içe yani. Yani karşı tarafımız er, er, eski Ermeni mezarlığı olmuş oluyor. Çok eskiler yani. Çok eskilerin mezarlıkları yani. Onların tam çapraz karşısında şey oluyor yani. Mağara oluyor. Yani birbirine işaret gibi yani sanki mağara. Mağarayı bir kere gezdim, içinde şey çıktı. Yarasa çıktı. Bu kez ne çıkacak bilmiyorum. Sırtlan mırtlan olabilir belki içinde. Çünkü Hatay'ın kendine özgü sırtlanları var yani. Şey var mesela. Çakalı var mesela. Hınzırı var. Domuz diyoruz yani ona. Onlar da orada olmuş olabilir. Orada çünkü öyle kalıntılar vardı. Bakacağız. Saat dokuzu beş geçe canlı yayın yaparak gideceğiz buradan oraya. İlk işimiz buradan oraya çıkma serüvenimiz. Kapatmayacağım zaten, direkt dalış yapacağım mağara. Mağara da çok dar bir şey yani. Zorla geçtim geçen. Geçenki girişimde zorla geçtim içine ama bugün bakacağım. Bugün rahat rahat girmemiz lazım. Ama içeride şey var yani. Yarasa var arkadaşlar, söyleyeyim. Korkmayın sonra. Bak ben korkmam da siz korkmayın yani. Böyle yapar. <laughs> Akşamda o inicini aramaya gideceğim. Orada varsa içine koy. Bunlar gündüz uyuyor demek ki ki. Gündüz uyuduklarına göre bu arkadaşlar. Bir gündüz bakayım ben önce. <laughs> Geçen gittiğimde bir şey yoktu da. O zaman da saat iki gibi gitmiştim. Lan bir şey yoktur yani. Ama bu kez bilmiyorum. Siz izleyeceksiniz diye bir şeyler çıkmasın karşımıza yani. Evet arkadaşlar, canlı yayını şimdi burada bitireyim. Saat dokuzu beş geçe. Hem hazırlıklarımı yapayım. Bir de şarjım dolması lazım. Biraz da şarj olsun. Saat dokuzu beş geçe de Cinli Mağara, Cinli Mağara'ya çıkış serüvenimizi başlatalım.
Attığım her adımı da göreceksiniz. <laughs> Teşekkür ederim. Öyle yani e, bazılarının yaptığı gibi değil yani. Nasıl ya- onlar da yapma nasıl ya, taş atıyor falan filan atıyor yani sizi korkutmak babana veyahut da sizi daha çok ilgiye çekmek babana yapıyor. Ben onu yapmam yani. Ben gazeteciyim. Ben normal olarak objektif gözümle bakarım. Ne var ne yok size onu anlatacağım. İçinde bir şey var mı yok mu yani. Ama geniş bir mağara. İçinde girerken sadece şey ayağa kalkabiliyorum yani içinde. Ayağa kalkabiliyorum yani. Ayakta duruyordum zaten. O yarasa ondan huylandı benden yani. Benden huylandı yarasa. Yarasa huylandı abi, yapacak bir şey yok. Onun için de bugün ne yapacağız? Saat dokuzu beş geçe konteyneri terk ederek, hatta belki daha erken yapabilirim. Ee, daha da erken olabilir. Çabuk çabuk giyinirsem size e, o mağaranın şeyini anlatacağım. Bir de içinde orada yaşanmış bir mazi varmış. Onu da anlatacağım. Dün onu öğrendim. Dün gece bir arkadaşım geldi, ondan onu öğrendim. Güzel güzel bir hikaye olacağını düşünüyorum yani. Şimdi herkese teşekkür ediyorum. Canlı yayını açtığım zaman girin bak. Bir daha bir daha bak böyle bir macera göremeyeceksiniz. <laughs> Ormanın içinde gideceğim. Herkese, herkese tekrardan günaydın. Herkese teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hürmetler. Görüşmek dileğiyle.